El mer'u ma'a men ahabbe yevmel kıyame. İnsan kimi severse onunla beraber. Beraberlik mühimdir. Yani böyle beraberlik, içtima, rahmettir inşallah. Allah bu rahmetlerden bizi mahrum eylemesin inşallah. Allah muhabbetimizi artırsın. Cenab-ı Allah kim aramızda iyiyse, Cenab-ı Allah yanında yaklaşmışsa, yükselmişse ondan mahrum etmesin bizi. Ona tutunalım inşallah kurtular. Bizim hepimizin işte hiç yarından da olmasa elhamdülillah muhabbetimiz büyüklere var. O büyüklerin inşallah şeyinden, eteğinden tutarız. İnşallah kurtuluruz. Ama biz de dikkat edelim yani kendimize. Allah bizi imtihan için göndermişti değil mi bu dünyaya? Hemen böyle boşu boşuna kurtulmayı, cennete varmayı, efendim falan zatın hayrına kurtulmayı demeyelim. Biz de sıhhat vermiş Cenab-ı Allah. İlim vermiş değil mi? Dünyamız için çalışalım, ahiretimiz için. E'mel li dünyake ke enneke tedûm ebeden. Dünya için amel et, cehd et, yor dünya için. Böyle sanki ebediyen kalacaksın dünyada. Efendimiz Aleyhisselam emretmiş. Kimseye muhtaç olmamak için. İnsanlardan insanlar fayda görsün. İnsan muhtaç olmasın. Elini uzatmasın kimseye, çalışsın. Ve amel uhrake, ahiretin için çalış. Keenneke temûte gaden. Sanki yarın öleceksin gibi. Hakiki, kesin biliyorsun yarın öleceksin. İnsan kesin yarın öleceğini bilse hiç ihmal eder mi? Tövbe istiğfar eder, namaz kılar, sevap getirir, Kur'an okur. Yarın gidiyoruz değil mi? Evet, o şekilde yaşamaya çalışalım. Hem dünyamız için çalışalım, ahiret için çalışalım. Ama yetmiyor bizim çalışmamız. İnşallah bizim hatırına Cenab-ı Allah verir. Haydi ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah Allah.